Evet arkadaşlar, yine geldik, yine geldik. Martin 2 kulü slide'ına geldik, slide'ına geldik. Başlıyoruz, başlıyoruz. Başlıyoruz. Senin yalnızlığını Antalya'da kapattım. Antalya'da bile senin özlemini çektim. Antalya'da bile senin özlemini çektim ama sen hayalime bile gelmiyorsun. Hayalime bile gelmiyorsun. Hayalime bile gelmiyorsun. Hayaline bile gelmiyorsun ama senin hayalin hep yanımda oluyor. Hep yanımda oluyor ama rüyama gelmiyorsun artık. Rüyama gelmiyorsun artık. Rüyama gelmiyorsun artık. Rüyama gelmiyorsun artık. Niye neden gelmiyorsun anlamıyorum. Neden gelmesini anlamıyorum. Sen rüyama gelmiyorsun ama, sen rüyama gelmiyorsun ama kalbimin hep içindesin. Kalbimin hep içindesin. Kalbimin hep içindesin. Kalbimin içindesin ama sen yine kalbimde olacaksın. Hep sol yanımda olacaksın. Hep sol yanımda olacaksın. Hep sol yanımda olacak. Ne Siyonluk ne Bientek. Üçüncü Bientek'imi vurdum ama senin yokluğun gibi acıtmadı. Senin yokluğun da acıtmıyor artık. Son dörtlüğe giriyoruz. Station 4 diyoruz. Başlıyoruz. Senin yokluğunu bile acıtmıyor dedik ama senin yokluğun acıtmıyor. Bientek de çok acıttı ama senin yokluğun kadar değil. Senin yokluğun kadar değil. Station 4 diyoruz. Emre Kaçar diyoruz. Yunus Kaçar diyoruz. Herkese selamlar olsun diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Buradan herkese selamlar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgilerle, saygılarla görüşürüz.